Bayanlar ve baylar, WrestleMedia ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. W W E iki K yirmi beş şu an itibariyle eee yedi gün öncesinden Bloodline Edition aldığımız için oynamaya açıldı. Eee, önden bir girdim, bir baktım oyuna, bir sıkıntı var mı yok mu diye. Oyun acayip iyi olmuş. Hem görsel açısından hem mekanikler hem yüzler hem seyirci hem oynanış. Yani anlatılacak bir milyon tane şey var. Sadece bir tane maç yaptım. Onun dışında menülerde falan gezmedim. Direkt play'e girip, e, şey. E, şimdi e, oyunu öncelikle bir tanıtacağım size. Her şeyden önce bir şuradan ilk başta bir Purchasable'a, yani alınabilecek süperstarlar, arenalar ve kemerler kısmına bakacağız. Burada çok büyük değişiklikler yok. Ee, Bianca Belair on yedi eklenmiş bir ekstra. Ee, Bruno Sammartino geçen oyunda D L C'ydi. Onun dışında Diesel var. D D P var. D D P doksan sekiz. Chyna var. Cactus Jack, Dude Love, bunlar her zaman var. Dusty Rhodes geçen oyun aynı şekilde D L C'ydi. Bu oyuna eklenmiş, satın alabilir içerik olarak. Oyun içi parayla tabii ki de. Herhangi bir ek ödeme yapmadan. Eddie Guerrero'lar var. Eric Bischoff var. Faarooq var. Ee, The Fiend Bray Wyatt. Bu The Fiend Bray Wyatt yirmi üç bu yeni eklenmiş. Böyle bir şey yok. Yani kendi kafalarından uydurmuşlar gibi bir şey. Great Muta. Bu da geçen, e, oyunda D L C'ydi. Hollywood Hogan, Honky Tonk. Burada Iron Sheik göze çarpanlardan. E, Jim Danville, Neidhart. Başka bakalım. Ken Shamrock geçen oyunda hmm, şeyde açılıyordu. Showcase modunda açılıyordu. Onun dışında Kurt Angle var. Lex Luger var. Lex Luger geçen oyun var mıydı yok muydu bilmiyorum ama ben My Faction'da oynayabiliyordum Lex Luger'la ve doksan dokuz overall'da anasını satayım. Hayvan gibi güçlüydü. Maryse, Michelle McCool, Mick Foley. Burada tabii ki de menajer. Pat McAfee. Bu da geçen oyunda aynı şekilde D L C'ydi. Mosh, Miss Elizabeth, Paul Bearer, Rick Rude. Ekstra bir şey var mı diye bakıyorum şu anda. Billy Graham, Teddy Long. Hah, Triple H on dört. Bu, e, Triple H'i geçen oyunda oynamak istiyorsanız en yüksek forty Years of WrestleMania pack'ini almanız lazımdı. Bu oyunda satın alabilir içerik olarak gelmiş. Bu çok iyi bu arada. Onun dışında ekstra bir şey yok şu anda. Okey. Şimdi hızlıca bir maç yapacağım. Maç yapmadan önce göstereceğim birkaç şey. The Island moduna da gireceğiz. The Island moduna, e, Showcase modunu en son oynayacağım. Showcase'in bu arada, e, çok kısa bir şey bakacağım. Maçlarda açılmış mı içeriklerimiz? Şimdi Bloodline...
Baba ben bunu yapmak istemedim. Direkt WrestleMania kırk ana maçına attı beni ya. Tıklamaz olaydık anasını. Bunu da ilk defa görüyorum. Önceden böyle bir şey yoktu. <laughs> Neyse. Heh, burada şey oldu. Aa, açılmamış. Hmm, demek ki o geçen oyuna özelmiş. Normalde aldığımızda direkt açılıyordu. Şimdi burada maç türlerimize gelelim. Normal maçımız her zamanki gibi Tag Team, Extreme Rules, Underground maç yeni eklendi. Bloodline Rules, Bloodline kuralları hatırlarsanız e, Seth Rollins, Cody, Roman, hmm, Rock maçında WrestleMania'nın ilk gecesinde main eventinde oynanan maçtı. Bu da yani yeni eklenmiş. Bunu da çok merak ediyorum. Hatta biz bununla bir deneme yapalım bence. Special Guest Referee vardı zaten. Battle Royale vardı. Royal Rumble, Brawl. üç tane ee, arka alanımız var. iki tane yeni eklendi. Steel Cage, Hell in a Cell, Elimination Chamber, Table Ladder, Chairs, Ladder Table, Gauntlet, Ambulance, Casket, War Games, Falcons Anywhere, Last Man Standing, No Holds Barred, Submission. Okey. Yeni eklenen maç türlerinde e, Bloodline Rules'la Underground maçımız var. Bir de dediğim gibi iki tane N X T ile e, W W E Archive kısmı eklendi. Bence önce bir normal maç yapalım biz. bir versus bir. Şimdi tabii ki de WrestleMania X-Large'da değil de yeni gelen SmackDown veya Raw'da yapmak istiyorum. Hatta Raw'da yapalım. Bunları da tabii Showcase moduyla birlikte açacağımız arenalar da var. Aa, Raw iki bin on bir. İşte bu arenanın ben aşığıyım. Gerçekten çok seviyorum. Bu e, videoyu oldukça az keseceğim. Oyun hakkında bilgi vermek adına detaylı bir inceleme olacak. Play diyelim. Hemen tabii ki de ilk başta O T C Roman Reigns. Hemen A'dan başlayalım bir hızlıca. Kimler varmış bakalım. Afa. Bunları Showcase'de açacağız tabii ki de kapalı olan karakterler. Bazıları My Rise'da, bazıları Showcase'de. Ee, Bloodline Edition aldığım için tüm e, oyuncular var şu anda. D L C'de gelecek olanlar da var. Zaten şu anda D L C'ler gelmediği için otomatikmen Showcase oynadığımızda ve My Rise oynadığımızda e, karakterlerin hepsi açılacak. Hızlı bir şekilde şöyle bakalım. Akira Tozawa, <laughs> Alexa Bliss, Alba Fyre. Bak misal bu Alundra Blaze. Bu büyük ihtimalle nerede açılıyormuş? Bakalım bir. My Rise'da açılıyormuş aynen. Andrade, ee, Angel Angelo Dawkins, Apollo Crews, Asuka, Austin Theory, Axiom, B-Fab, Baron Corbin ne zamandır görünmüyor piyasada ama hala var. Batista otuz senedir aynı Batista zaten. Bu Bayley yirmiyi bok gibi yapmışlar yalnız ya. Showcase'de açılıyormuş. Becky Lynch. Abi bu modellemeler niye iki K yirmideki gibi görünüyor aynı? Çok kötü yapmışlar. Bunlar niye orijinal fotoğraflarını böyle bu şekilde eklememişler? Neyse, bunlar da My Faction'da açılıyordur aynen. Berto, Bianca, Big, Big E de yok. Bunu da Showcase'de açıyormuşuz. Bogeyman, Booker T, Braun Strowman. Bu arada Braun Strowman Jacob Fatu maçı yapacağım bu bölümde. Saturday Night's Main Event eklenmedi arenası. Niye eklenmedi bilmiyorum oyuna. Yani yok, görmedim. Belki de vardır. Bir bakalım aslında. Arenalara da bir bakalım bak. Onu unuttuk. Bray Wyatt'ta kalmıştık. Geri döneceğiz buraya. Hemen arenalara girelim. Şöyle.
En üste gelelim. A'dan başlayalım. Arena Estatal. Bunlar şeyde, bu nerede açılıyormuş? MyRise'da açılan şeyler. Bu açılabilirleri çok şey yapmayacağım. Ee, sonra onlara bakarız. Backlash, Bad Blood, Bash in Berlin, e, Clash at the Castle, Day One, E C W One Night Stand iki bin altı, Elimination Chamber iki bin yirmi dört, okey, Hell in a Cell, King and Queen of the Ring, Main, işte bu main event'e ekleyeceksin abi. Şuraya bir Saturday Night Main Event eklesen keşke. Yani bir yıldır olan bir içerik Saturday Night Main, Main Event neredeyse. Hala eklenmedi. Mixed Match. Aa, belki bu arada o Saturday Night Main Event'i D L C ile ekleyebilirler. Belli olmaz sağa solu bunların. Money in the Bank, SmackDown New Year's Revelation iki bin yirmi dört. Bunu bilmiyorum. N X T, normal N X T arenası, Battlegrounds. Bu arada bu N X T iki sıfırlar falan da kapalı. Bunların hepsi Showcase'de açılacak galiba. Şu arenalar da ekstra Mutiny, No Mercy falan, bunlar MyRise'da açılıyor. Deadline, e, Halloween, e, Heatwave, New Year's Evil, N X T Stand and Deliver. Bu WrestleMania kırk öncesi yapılan bir etkinlik galiba. N X T'ye çok hakim değilim. Seyredemiyorum. İlk beş altı bölüm izledim. En son Hardy Boys gelmişti. Onu seyrettim. Ondan sonra hiç yani seyredemedim. Raw iki bin yirmi beş Netflix Raw Arenası. Performance Center'ımız. Performance Center da güncellenmiş bu arada. Bu N X T'ninki ama Mutiny e, normal Performance Center'da güncellenmiş. Bir girdiğimde tutorial kısmına baktım. Royal Rumble iki bin yirmi dört, e, iki bin yirmi üçü de açacağız bu arada. Onun dışında SmackDown, SmackDown iki bin iki, bu SmackDown da yeni SmackDown. SummerSlam iki bin yirmi dört, Survivor War Games, SmackDown Tribute to the Troops. Bu, bunu, bu neymiş ya? Bunu merak ettim aslında ha. Bu askerlere saygı gecesi gibi bir şey mi acaba? iki bin dokuzda mı ne vardı W W E? iki bin on birde de vardı. Ee, Halloween Havoc, W W E Monday Night Raw, ee, War Games W W E, WrestleMania kırk arenası sabah ve akşam şeklinde, bir de W W E Live. Bu, bu niye var bunu bilmiyorum. Çok saçma. Bunu hiç görmedim ben. Eskisi gibi artık WrestleMania arenaları yok oyunda. <laughs> Özleyeceğiz onları da. Okey. Biz şimdi dediğim gibi Raw'dan devam edelim. Arenaları da gördüğümüze göre hızlı bir şekilde kaldığımız yerden şeye devam edelim. Kimde kalmıştık en son? Bray Wyatt'ta. Okey. British Bulldog, Bron Breakker, Bron Breakker'da. Bronson Reed, Brooks Jensen, Bruno Sammartino, Brutus Creed, Bubba Ray. Bunlar da bu arada D L C'di geçen oyunda. Candice LeRae, Carl oh, Carlito da var. O da D L C'di. Carmella, Carmelo Hayes. Carmelo Hayes yirmi ikiyi Showcase'te mi açıyoruz? Ne alaka be Carmelo Hayes maçı Bloodline'la çıkaramadım. Cedric Alexander, Chad Gable, Ee, Channing Stacks, Lorenzo, Charlie Dempsey, Charlotte Flair, iki bin on yedide iki bin on. Abi bu Cheese, bu ne? My Rise'mış, okey. Chelsea Green, Chosen, Chyna, C M Punk. Bunlar My Faction'da açılan karakterler. Cody Rhodes, Cole Quinn. Bunlar My Rise'dır. Aynen. Cora Jade, Cruz Del Toro, D bir Dudley, Dakota Kai, Damian Priest, D D P doksan sekiz. Oo, Damon Finn Balor. Balor. <laughs> Damon Finn Balor. Yani bu karakteri görmeyeli bayağı zaman oldu W W E oyunlarında. Herhalde iki bin yirmi üçte vardı en son, iki K yirmi üçte. Hatırlamıyorum ama iki K yirmi dörtte yok. Onu biliyorum. Dexter Lumis. Aa, bu White Sticks Pack'ten. Bu da iki bin yirmi üç modeli. Yalnız burada bayağı altmış altıya düşmüş yetmiş dokuzdan. Diesel, Dominic, Dominik the Clave, geç bunu. Bak burada Unmasked gibi bir şey var. Bir şey, bir adı da yazıyor, belli olmuyor. Dragon Lee, Drew McIntyre, Dude Love, Duke Hudson, Dusty Rhodes, Eddie Thorpe, Elektra Lopez, Elite Jim Jey Uso. Bu da işte Bloodline Edition alanlarda var sadece. Elite Roman Reigns, Elton Priest, Eric Bischoff, Eric Rowan, Eric, Ethan Page. Bu Eric Rowan, bunlar White Sticks Pack'te. Bunlar sadece eee, sürüm fark etmeksizin Deadman Edition, Bloodline Edition veyahut da standart sürüm alanlarda erken eee, sipariş verenlere verilen bir D L C ücretsiz bir şekilde. Tabii oyun çıktı, yeni çıktı. Ee, birkaç ay sonra normal D L C olarak getirilecektir. Ücretli bir şekilde satılacaktır. üç yüz dört yüz lira civarı bir fiyat olur. Yani White Sticks bilmiyorum. Başka şeyler de verebilirdi. Ethan Page, Eva Torres, Faarooq, Fallon Henley, Bray Wyatt. Bray Wyatt'ın beş yüz tane modeli var. Gigi Dolin, Giovanni Vinci. Aa, bu gönderdiler W W E'den ama hala var oyunda demek ki önceden eklendiği için. Gunther, Haku. Ya bunlar hiç merak etmiyorum <laughs> gerçekten. Bu seneki showcase bakalım nasıl olacak. High Shift, Peter Maivia, Hollywood Hogan, Honky Tonky. Ho- Hogan'ın yine beş yüz tane şeyi. Hunter Hearst Helmsley. Bunu merak ediyorum. Bu showcase açılacak. Attitude Era zamanı. Triple H, Hurricane. Bunları geçelim. Iron Sheik, Ivy Nile, Iyo Sky. Yeni W W E Kadınlar Şampiyonu. Dünya Şampiyonu. Jacob Fatu. Jacob Fatu'yu alalım, biz buradan bir devam edelim. Hı. Jacy Jayne. Ya bu arada kadın erkek maçı yapabildiğimiz için kadınları seçebiliyoruz. Yok bir dakika. Bu arada bayağı bir değişmiş oyunun arayüzü. iki K yirmi ikiden beri aynıydı. iki K yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, üç senedir. Bu sene bir değişikliğe gitmişler. Güzel mi olmuş? Güzel olmuş. Görüntü kalitesi de bayağı bir güzelleşmiş oyunun. Ya benim çok hoşuma gitti. Özellikle third person, e, girişte aktif edebiliyoruz ve third person olarak, e, Tüm girişi izleyebiliyoruz. üç farklı, dört farklı, üç farklı pardon kamera açısından. Bir normal kamera açısı, e, bir de third person, bir tane de böyle drone çekimi gibi bir şey var. Jamal, bunları açacağız. J B L, J D McDonagh, Je'Von Evans, Jey Uso, Jey Uso, Jey Uso'yu da merak ediyorum. Jey Uso'nun iki bin on iki bin on yedi versiyonları da açılacakmış. Ee, neydi art? J-, Jimmy Uso'nun da aynı şekilde. Joe Coffey, Joe Gacy, iki bin yirmi üç modeli de var. Bunların White Stick'te olduklarında overall'ları çok yüksek farkındaysanız. yetmiş dokuzdan yetmiş üçe düşmüş. John Cena, Allah belanı vermeye senin John Cena. John Cena'dan tiksindim artık. Johnny Gargano Elimination Chamber'dan sonra. Josh Briggs, Juliet Creed, Kairi Sane, Kane. Kane'in iki versiyonu var yine. Burada dikkat çekenlere Ken Shamrock, Kevin Owens, Kofi. Kofi'nin iki bin on yedi modeli de varmış. Bu da herhalde Showcase aynen. Kurt Angle, L A Knight, Lex Luger, Lexis King. Bu da güzel. Lita, Liv Morgan, Logan Paul, Ludwig Kaiser, Luke Gallows. Luke Gallows da yine gönderilenler arasında ama hala var. O Lyra Valkyria'nın iki bin yirmi dört modeli de varmış. Güzel. Herhalde kemeri gerçi yok. iki bin yirmi beşte kazandı. Macho Man Randy Savage. Bu ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Mankind, Mark Coffey, Maryse, Maxxine Dupri. The Miz, otuz senedir oyunda. Molly Holly bir an Vickie Guerrero'ya benzettim bunu nedense. Montez Ford Moore. Oh, Naomi. Naomi ilk defa eklendi bu arada oyuna. Uzun zamandır yok. Ya hatta hiç yoktu uzun zamandır değil. Naomi'nin iki bin yirmi modeli de varmış. Bu güzel bir şeye benziyor. Natalya, Nathan Frazer, Nia Jax, Nikki Cross. Nikki Cross'un da aynı şekilde iki modeli var. altmış iki yetmiş üç, on bir overall fark var. Dile kolay. Oba Femi seksen overall. Konuşamadım ya. Bu Odyssey Rift bu otuz senedir bu oyunda var MyRise'da bölümünde ama bir bok anlamadım bundan. Çok tipsiz bir şey ya. Omos, Omos aynı şekilde. Otis, Pat McAfee, Pete Dunne, Piper Niven, R-Truth. R-Truth'un da Judgment Day versiyonu da varmış. Bu da MyRise'da açılıyormuş. Randy, Randy Orton iki bin on beş My, MyRise acayip normal şampiyon açılmazdı hiçbir zaman MyRise'da. Bunu ilk defa görüyorum artık. Bu sene getirmişler bunu. Raquel Rodriguez, Rey Mysterio, Rhea Ripley. Rhea Ripley'nin bu yılki modeli gerçekten on numara. on yedi yirmi yıllarındaki modelleri de var. N X T, Rikishi, Rob Van Dam, The Rock. Bu Final Boss olarak mı geliyor acaba burada? Neyse buna da ilerleyen zamanlarda bakarız. Şu an acelemiz yok. The Rock doksan yedi. Bu da yanılmıyorsam şeyle gelen. Ee, Bloodline Edition'la gelen modeli. Roman Reigns. Aynen o olması lazım. Rocky Maivia, bunu şeyde açacağız zaten. Başka bu The Rock sıfır bir geçen oyunda da vardı. Roman'ın da iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arası bir tane maç yaptım, bir win diyor. Aa, bu arada win lose şeyini de yazıyormuş. Bu güzelmiş. Rusi, Roxanne Perez, Sami, Samu, Sandman, Santos, Seth freaking Rollins. iki bin yirmi iki model de var. Bunu da açacağız. Shawn Spears, Sheamus, Shinsuke Nakamura, Shotzi yine. Solo Sikoa, Solo Sikoa'nın modellemesini gerçekten çok güzel yapmışlar. Solo Sikoa Jey Uso maçı yaptım ben. Şey pardon, Solo Sikoa Roman Reigns maçı yaptım, denedim. Oyunu bu şekilde. Super Cena da varmış iki bin yirmi üçten hatırladığımız. Yine getirmişler. Bu da My Rise'da açılıyormuş. Superstar Billy Graham, Tama Tonga, Tegan Nox, Tatum Bailey, Terry Funk, Trish Stratus, Tiffany Stratton. Trish Stratus nereden çıktı? Tony D'Angelo, Triple H sıfır sekiz on dört. Trish Stratus da var, evet. <laughs> Elimination Chamber'da güzel bir maç yaptılar. Nia Jax Candice LeRae versus Trish Stratus'la Tiffany Stratton. Ultimate Warrior, Uncle Howdy, Umaga. Umaga da. Ya bunlar Showcase'de Van Damme, Cody Rhodes ne- My Rise'da niye açılıyor? Ama bu My Rise'ı gerçekten merak ettim. Bu sene iyi olacak. Undertaker doksan. Evet, Undertaker doksan. Bu da Deadman Edition'la gelen ee, şeyi. Bunu da merak ediyorum gerçekten. Özellikle girişini. Bunun yanına bir de ee, onun menajeri vardı. Adı neydi unuttum ya. Bir dakika. Menajer ekle diyelim. Bir dakika. Şuradan Cruiser, Heavyweight, Super Heavyweight, Manager. Hah. Bu değil. Hah, Brother Love. Brother Love'ı ekleyip geçsek var ya, o zamanki Undertaker'ın menajeri. Merak ediyorum. Yapılacak çok içerik var gerçekten. Şimdi Braun Strowman'ı alalım. Okey. Maçımıza başlayalım. Girişi kesmeyeceğim. Müzik olmayacak ama izleyelim. Şu göstermek istediğim third person açısını göstereceğim size. İlk başta Jacob Fatu geliyor. Niye Running? Zaten Jacob Fatu biz değil miyiz?
Here comes Jacob Fatu. One of the scariest competitors in all of W W E.
Evet. Şimdi hazır mısınız? İşte bu. Müziksiz biraz saçma ama geçeceğim tamam birazdan. Abi böyle istediğimiz gibi şöyle R iki L iki ile yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz.
Is scheduled for One fall, making his way to the ring from Sacramento, California, weighing in at two hundred eighty-five pounds, the Samoan Werewolf, Jacob
Şöyle normal kamera. Bir de şöyle bir e, drone kamerası gibi bir görüntü var. üç görüntü. Aa bir dakika. Ha, aynen burada da gösteriyor L iki R iki. Başka bir şey yokmuş zaten.
You are looking at the new enforcer.
Bence yeterli. Bu gayet iyi. Benim çok hoşuma gitti bu third person. Yalnız oyunda şey göremedim. Ramp kamera falan ayarı yapılmıyor. Niye öyle oldu anlamadım.
The one-man wrecking crew has arrived.
Braun Strowman'ın inşallah kırmızı pantolonlu versiyonu değildir oyundaki. Değiştirmişlerdir. Ananı avradını değişmemişler.
And his opponent from Charlotte, North Carolina, weighing in at three hundred eighty-five pounds,
<laughs> Yine aynısı. Hemen buna da bir third person bakalım. <laughs> Abi karakter modellemeleri gerçekten çok iyi olmuş.
Strowman. Braun possesses the type of power that can put you through the ring. Yeah, the monster of all monsters can mow down anyone.
Aslında bu şeyde eee The Rock'ın girişini paylaşmışlar diye onu çok merak ediyorum. Ona da bir bakacağım. Okey. Hemen hızlı bir şekilde maça geçelim. Şimdi yeni şeyler var oyunda. Onları da göstereceğim size. Bu iki K on beşte falan olan sistemleri falan getirmişler.
Braun Strowman believes there is no one in the W
Aa ben bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Controller assignment. Hah. Abi biz şeyi seçmişiz yanlışlıkla. Braun Strowman'ı seçmişiz.
W E he can't overpower inside the ring. When Braun sees an obstacle in his way, he goes full steam ahead, intent on smashing
Hah. Şimdi Jacob'a döndük. Şimdi Chain Wrestling. Yuvarlak tuşuna basılı tutunca Chain Wrestling'e dönüyor. Bunu unutmayalım. Bilmeyen arkadaşlar için öğrenmiş olsunlar. Burada üç seçenek veriyor zaten bize. üç mü dört seçenek mi?
his way through it.
üç veriyor. Şimdi switch dersek döndürüyoruz.
It's a simple approach to competition, but with Strowman's nearly unrivaled strength, it's proven very effective for the big man.
Bunu bulup tutturmak lazım ama o bizden önce tutturdu. Lafa daldık.
He can plow through any roadblock in his path. Yeah, once Strowman gets going, it can be very difficult to slow him down.
Bırak lan. O bıraktı.
But then there's Jacob Fatu, whose intensity is unlike anything we have ever seen in W W E.
Oo. Kaçırdık.
Yeah, even coming from a long line of intense Samoan ass kickers, Jacob Fatu is one of a kind.
Abi şey de vermiyor. Ha bu arada bir diğer değişikliğe gelecek olursak sol altta sağ altta cam barlarında görüyorsunuz.
The Samoan werewolf isn't concerned with entertaining the crowd or having the bank. Now, Byron, what's up?
Oyuncunun ne zaman kalkacağını kafasının üstünde belirtiyor.
Oh, we are about to find out.
Stamina tarzı bir şey. Bu arada ağzımıza sıçtı Braun Strowman o arada.
Oh, my goodness.
Submission yapıyor. Bir dakika, bundan hiç karşılaşmadım. Submission değişmiş mi?
Able to reach the ropes and break the hold.
Değişmemiş herhalde. Ee, cam barının altında da staminamızı gösteriyor. Şunu bir reverse diyeceğim bir dakika. Atla hadi.
He's got his sights locked in now.
O bir de atlamıyor, ayağa kaldırıyor bizi.
Blast off! Off the top, oh, a diving hammer strike.
Böyle erken bastım.
And Jacob getting some pushback there.
Bir de o kadar kendimden emin dedim ki reverse diyeceğim.
Braun Strowman making an example of his opponent.
Uzun zamandır oynamıyorum bu arada. Eski W W E ve SmackDown versus.
Man. Oh!
Raw oyunlarını oynuyorum uzun zamandır.
Shows great wherewithal there.
Onlara alışmışım. Onlarda R iki tuşuyla e, şey yapılıyor, reverse yapılıyor.
Boom! Running S T O plants him. Nicely done. Strowman is taking charge.
Kafam oraya gitti. Durmadan R ikiye basıyorum yanlışlıkla üçgene basacağım.
And this is what Braun's big country power can do. Just treating a full-grown human like a child's toy.
Ha bu arada PlayStation beş için söylüyorum bunu. Ee, controller yönünde bir ufak da olsa bir güzellik yapmışlar. Ee, uzun süre koştuktan sonra bu L iki tuşuyla koşuyoruz ya.
You saw that being telegraphed. Have you ever seen a human being tossed like that?
L iki tuşu böyle sertleşiyor gitgide. N B A'deki gibi oluyor.
That's gotta be
Demoralizing.
Bu arada hemen Jacob Fatu'nun şeylerine bakalım. Running Hip Attack, e, Double Spring Moonsault, Double Spring Moonsault. Tamam. E, şimdi Running Hip Attack yapacağız şey olarak. Aynı Saturday Night Main Event'te neler yaşanmışsa onu yapacağız.
Being thrown around like that by a superstar a fraction.
Atlayabiliyor.
Launch out to the outside.
Took a massive risk, but it might have paid off.
Comeback var mı? Comeback'imiz yokmuş. Comeback vermemişler Jacob Fatu'ya.
Whip back into the ring.
Şöyle ringin içine girelim. Kalk oğlum.
Put into the corner. What could be next?
Şöyle bir havaya kaldıralım. Umarım ring şey olmaz, kırılmaz yani.
Oh, what do they have planned here?
It's about doing anything it takes to earn the victory.
Ha yok, hakem inmediğine göre kırılmayacak.
Whoa, wait a sec.
Uf, Hurricane Rana'yla.
Avalanche Hurricanrana.
When all else fails, sometimes you just have
Umarım benim sesim geliyordur bu arada. Çünkü çok fazla geliyor oyunun sesi bana.
to go the high risk and hopefully high reward route.
Şimdi bir signature barımızı dolduralım.
Rocked with the point of the elbow.
Oy! Bu arada görüntüler, animasyonlar iyice akışkan olmuş yani. İyice akıcı. Güzel bir şekilde.
And retaliates with a counter.
Yani iyi bir oyun yapmışlar gibi duruyor.
Each counter leaving these competitors at a stalemate.
Ah!
Oh,
Here he goes for the win.
Yine gidiyor bir de. Rope break. Hop hop.
No, he kicks out at two and a half.
Lan gerizekalı hakem.
Man, oh man.
Tuttum, görmedi hakem. Abi ne kadar saçma. Rope break'i görmedi hakem.
Ouch. Shoulder right to the midsection.
Hemen bir koşarak mı gelmemiz lazım?
Counter by the big monster.
Uy.
Jacob sidesteps that.
Çok güzel bir clothesline. Yalnız signature'ımız gitti.
Got out of there at the perfect time. Oh, he steps out of harm's way.
Abi bu acayip reverse atıyor. Biz bunu en yüksek ayarlarda mı oynuyoruz?
And that was an efficient display of offense with that maneuver.
Ne yapıyoruz? Anlamadım ki.
oh man.
And that blow has him wavering.
Been holding strong thus far in the match, but you can only outrun the lasting effects of a fight for so long.
Kalk oğlum ayağa. Yine reverse atamadık <laughs> maalesef.
Dangerous position here, guys.
Oh, no, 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 no.
Back suplex, nasty. The hardest part of the ring.
Ağzımıza etti.
The apron can do some serious damage. It might be worse than being hit with a steel chair.
Basamadık zamanında.
And driven down face first.
And he throws the opposition back into the ring.
Hmm, bu şeyleri de değiştirmişler. Ha bu arada ekstra bir şey daha söyleyeyim. Şu karşıdaki bariyerlerin üstüne de çıkabiliyoruz artık.
What a punch.
Aha. Benim oyunum açıldı.
Fire with a straight shot there.
Bu da hatırlatayım tekrardan, kareye basılı tutarak
Answering back.
Ooh.
açabiliyorsunuz.
Neither competitor is backing down.
Şu an tesadüfen açıldı.
So much pride, so much resiliency on display.
İkimiz aynı anda bastık diye herhalde kareye açıldı. Kendiniz yapmak isterseniz bunu kareye basılı tutmanız yeterli.
The willpower, the sheer guts of these two.
Ooh.
Yalnız biraz gecikmeli geliyor ben bastıktan sonra.
You can feel the contact, and so does the W W E Universe.
Bana mı kaynaklanıyor?
What impressive determination from both competitors, keeping at each other no matter what.
Anlamıyorum. Anlamıyorum. Çok güzel bir yumruk daha.
Boom.
Abi Jack Fatu'yu çok zayıf yapmışlar ya.
No more holding back, going all out now.
Ne oluyor lan?
Oh, jeez, looking absolutely rocked. Elbow on the spot.
Strowman's being cut down at every corner.
Şöyle biraz stamina dolduralım.
Now, you don't often have your way with Braun like this.
Sol altta görünüyor artık. Çok güzel. Signature'ımız tekrardan geliyor.
All right, he's got to refocus up now.
Signature yapacağız. Finisher barının rengi değişmiş bu arada. Ekstra. Şöyle bir köşeye atalım arkadaşımızı.
Getting him right into the corner.
Bir tane vursak.
Oh, shoulder to the gut.
Çok güzel.
Hip attack, so sudden.
Şimdi bir dakika, bu finisher'ı yapmamız için ne yapmamız lazım? Hı, tamam.
Jacob Fatu taking flight.
Unreal athleticism from Jacob
Başka ne varmış bunun bu arada şeyi? Impaler D D T üç. Bir tane de diğer finisher'ını yapalım.
Fatu. Did Jacob
Super finisher'ı var mı? Super finisher yok.
Fatu get enough of it?
And here we go.
Direkt
Ooh, D D T delivered. Will Braun come back from that?
bir, iki, üç.
Two count. It isn't up. Finally, it's over.
Kazanan Jacob Fatu. Bu arada bu hakem de yeni eklenmiş. Şu an güncel hakem. Fatu.
Not the way Braun Strowman thought things were going to go tonight.
Wow. We just saw a Monster Slayer strike right before our very eyes.
Jacob Fatu'yu biraz benzetememişler. Ya kilo olarak özellikle çok zayıf yapmışlar abi Jacob Fatu'yu. Ya Tama Tonga ile aynı kiloda anasını satayım. Böyle bir şey mi var ya? Okey. Oyun bize niye şey vermiyor? Puan. No ne diyor? Herhalde karakter değiştirdik diye öyle oldu. Gerçi verse de artık bir işimize yaramıyor. Açtık hepsini. Evet. Universe modu, My G M modu. Ya My Rise modunu oynayacağız zaten. Showcase'de oynayacağız. Island'da da girişeceğiz. Şu anda girmiyorum. Ee, videoda girmek istiyorum. Canlı tepki vermek istiyorum. Community Creations'a hemen bir şeyler atmışlar mı? Onu merak ettim bir ya. Bakalım hele. Kimleri yapmışlar acaba? Süperstarlara bakacağım. Kimse bir şey yapmış mı? Yok. Aa, yapmışlar otuz bir sayfa. Ne yapmışlar acaba? Ona da bir bakalım.
Joe Hendry. Speedy yapmışlar. <laughs> The Rock, Deadpool, Unmasked Rey? Ne alaka? Brock Lesnar, Raquel Rodriguez, Joe Hendry okey. Şu Unmasked Rey Mysterio ne alaka, ben onu anlamadım. Bir sayfa daha bakalım, kapatalım videoyu da bitirelim artık. Video bayağı uzun oldu. Heel Cena. Evet maalesef. Plankton ne alakaysa. Kurt Russell. Kane hiç benzemeyen bir şekilde yapılmış. John Cena yirmi beş. Keva. Yani saçma şeyler yapmışlar şu anlık. Okey. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İlk incelememizi yaptık W W E iki K yirmi beş ile alakalı. Ee, tekrardan yarın içerisinde bir The Island modu incelemesi ya da Bloodline Rules maçı gelecek. Ya Bloodline Rules maçı yapacağım bir tane. Ayrıyeten bir video olarak da The Island'ı paylaşırım. En son Showcase oynayacağız. Showcase'i bitirip de ardından My Rise'a döneceğiz. Evet, beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video başından beri biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü saat bire geliyor. Oyun on ikide açıldı. Xbox'ta bir günü, hatta birmiş şu anda saat. Xbox'ta bir gün önceden açıldı. Öyle bir saçmalığı var. PlayStation'da ayın yedisinde açıldı. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.